Merhaba arkadaşlar, Nasıl Olur kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler. Hali hazırda köpekleri olan ya da köpekleri seven insanlar farkındadır. Primatlar dışında insanlarla direkt göz kontağı kuran tek hayvan köpektir. Bildiğiniz üzere köpek eğitiminde en temel şey köpekle göz teması kurmaktır. Ayrıca köpekler insanların gözlerine ve yüzlerine bakarak onların ruh hallerini çözebiliyorlar. Araştırmalar göstermiş ki mimiklerimiz simetrik değil. Misal gülerken suratımızın sağ tarafı ve sol tarafı farklı. Yine araştırmalar göstermiş ki insanlar karşısındaki insanın mimiklerini çözmek için yine yüzün sol tarafına bakıyor. Yüzümüzün sol tarafı duygularımızı daha çok yansıtıyor. İlginç bir şekilde köpekler de aynı yöntemi kullanıyor. Bir köpek başka bir köpekle karşılaştığında sağ ya da sol fark etmeksizin bakıyor. Ancak bir insana denk geldiğinde işler değişiyor. otuz bin yıl boyunca insanla yaşayıp insanın sırrını çözmüş olmalılar. Nasıl Olur kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarla karşınızda olacağız.